Merhabalar değerli dostlar. Petform'un 20. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Petform üyeleri bu ülkede doğalgaz ve petrol sektöründe çalışıp bu sektörün liberalleşeceğine inanan ve var gücüyle vatan için çalışan üyelerden oluşmakta. Ben Petform'un kuruluşunda yoktum ama BOTAŞ'tayken Petform'la çok ortak çalışmalara katıldım. Başlangıcından beri bilirim. Petform'un etkisini daha sonra özel sektöre geçtiğim zaman daha çok kavradım. Çünkü Petform gibi endüstri kuruluşları devletlerin doğru yönlendirilmesi açısından çok önemli. Gerek kanun değişikliklerinde, gerekse yapılacak herhangi bir stratejik çalışmada Petform gibi Türk petrol ve doğalgaz sektörünü olabildiğince kavramış, içinde 50'ye yakın şirketin bulunduğu bir NGO rolüyle ciddi bir rol üstlenmiştir aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü enerji piyasasının liberalleşmesinde. Daha alacak çok yolumuz var. Petrolün de yaşayacak çok yılı var. Petform'a ve üyelerine ve ailesine uzun yıllar diliyorum. İnşallah Karadeniz keşfinden sonra Türk özel sektörünün de içinde olduğu ciddi bir petrol ve doğalgaz hamlesi, milli petrol ve doğalgaz hamlesi desek belki daha doğru olur. Ama birlikte Türkiye'nin hidrokarbon üretim seviyelerini en üst noktaya çıkarırız. Bizli veya bizsiz çok yaşa Petform.